Mitoz bölünmeyi sizlerle beraber yapacağız. İlk olarak mitoz bölünmeye bakmadan önce bizim hücre bölünmesi dediğimiz bir olay var. Nedir bu hücre bölünmesi dediğimiz şey? Hücre bölünmesi bir hücrenin belirli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra yeni yavrular meydana getirmesi esasında. Ve bir hücre neden bölünüyor? Bunu incelediğimizde şunu görüyoruz ki bir hücre büyüdüğü zaman daha fazla maddeye ihtiyaç duyuyor. Ve bu da canlılık olaylarının kontrolünü zorlaştırıyor. İşte bu sebepten dolayı da bu hücre bölünmek durumunda kalıyor. Hücre bölünmesi dediğimiz şey iki kısımda gerçekleşiyor. Bir mitoz bölünme dediğimiz bir bölünme çeşidi var. Bir de mayoz bölünme dediğimiz bir başka tür var. Biz bu eğitimde mitoz bölünmeyi görmeye çalışacağız. Mitoz bölünmeden bahsedeceğiz. Şimdi mitoz bölünmeye baktığımızda öncelikle şunu görüyoruz. Bir hücreden aynı özellikte iki yeni hücre oluşmasına biz mitoz bölünme demekteyiz. Yani o hücrenin birebir aynısı, birebir kopyası olan bir diğer kopyası aslında onun mitozdan bölünmüş haline biz mitoz bölünme demekteyiz. Bir hücrenin aynı özellikteki diğer kopyası. Mitoz bölünme canlılarda üreme, büyüme ve onarımda görevli. Bunları sağlıyor. Özellikle tek hücreli canlılarda, yani mesela amip gibi tek hücreli canlıların bölünmesinde, üremesinde mitoz bölünme görmekteyiz. Çok hücreli canlılarda da eşeysiz üreme söz konusu. Burada şunun üstüne değinmek gerekiyor. Mitoz bölünme insanlarda üremeyi sağlamaz. İnsanlar çok hücreli canlılar olduğu için insanlarda üremeyi sağlayan mayoz bölünmedir. Mitoz bölünme değildir. Yani şu an gördüğümüz bu konunun, mitoz bölünmenin insanlarla üremeyle alakası yoktur. Mitoz bölünme insanlarda üremeyi kesinlikle sağlamıyor. Bunu bilmemiz lazım. Sınavlarda bununla alakalı sorular gelebiliyor. Bu kısım önemli. Mitoz bölünme hiçbir şekilde insanlarda üremeyi desteklemiyor. O mayoz bölünmede göreceğimiz bir başka kısım. Mitoz bölünme aynı zamanda büyümede görevli. Yani bir bitkinin büyümesinde, bir bebeğin büyümesinde, bir çocuğun boyunun uzamasında, bir yumurtanın civcive dönüşmesinde, bu tarz büyüme olaylarının her birinde mitoz bölünmeyi görmekteyiz. Çünkü vücut hücrelerinde oluyor. Sizin vücudunuzun, dokularınızın onarımında yine aynı şekilde vücudunuzda oluşan dokulardaki mitoz bölünmeyi görmekteyiz. Dokulardaki hücrelerin kendi kendine onarması ve orada hücre çeşitliliğinin artması aslında yine mitoz bölünme sayesinde oluşan bir şey.
Dediğim gibi bitkilerin büyümesinde, bebeğin büyümesinde, boy uzamalarında, bu tarz büyüme gelişme olaylarında hep mitoz bölünmeyi görüyoruz. Aynı zamanda onarımda, yani sizin vücudunuzdaki bir dokunun yaralın olduğu zaman oradaki dokunun onarımını sağlayan yine buradaki mitoz bölünme dediğimiz olay esasında sizin yaralarınızın iyileşmesi veya bir kertenkelenin kopan kuyruğunun onarımı hep mitoz bölünme sayesinde oluşmakta. Neden? Çünkü vücut hücrelerinde oluşuyor. Vücut hücresiyle alakalı bir durum söz konusuysa veya büyüme ve onarımla alakalı bir durum söz konusuysa mitoz bölünmeyi burada görmekteyiz. Bunların önemli olduğunu burada belirtelim. Şimdi mitoz bölünmenin özelliklerinden bahsedeceğiz. Çok önemli bir kısım. Öncelikle vücut hücrelerinde görüldüğünü zaten söyledik. Bizim vücut hücrelerimizde, doku hücrelerimizde görüyoruz bu durumu. Üreme hücrelerinde görülmüyor. Tekrardan söylüyorum. Üreme hücrelerimizde, üreme organlarında mitoz bölünme gözükmez. Sadece vücut hücrelerinde, doku hücrelerinde görürüz. Bununla beraber bir hücreden iki yeni hücre oluşuyor. Yani o hücrenin birebir aynısı, onun birebir kopyası bir hücre daha meydana geliyor. Kromozom sayısı asla değişmiyor. Mayoz bölünme dediğimiz bir sonraki bölünme türünde bunun değiştiğini göreceğiz. Kromozom sayısı yarıya inecek falan filan. Fakat buradaki mitoz bölünme kısmında kromozom sayısı kesinlikle değişmiyor. Şu an için kromozom sayısının mitoz bölünmede asla değişmediğini bilelim. Bununla beraber oluşan hücrelerin kalıtsal özellikleri ana hücreyle aynıdır. Yani diyorum ya, birebir aynısı, onun birebir kopyası bir hücre daha meydana geliyor hücrede ve çekirdek, sitoplazma bunlar bir kez bölünüyor. Yani bir defalık bir bölünme söz konusu burada. Mayoz bölünmede bu da değişiyor. İki defa bölünme gerçekleşecek. Dediğim gibi mitoz bölünmede sadece çekirdek ve sitoplazmanın bir kez bölündüğünü bilelim ve tür içinde çeşitlilik sağlanmıyor. Yani amacımız burada tür içerisinde çeşitlilik sağlamak, türün çeşitliliğini arttırmak değil. Türün devamını sağlamak, türün devam etmesini sağlamak için mitoz bölünmeyi görüyoruz burada. Toparlayacak olursak aslında basit. Vücut hücrelerinde görülüyor. Bir hücrenin kopyası iki yeni hücre oluşuyor. Kromozom sayısı kesinlikle değişmiyor. Hep sabit. Oluşan hücrelerin kalıtsal yapıları birbirinin aynısı. Sadece bir kez görülüyor ve tür içerisinde çeşitlilik sağlamak gibi bir amaç yok. Sadece türün devamını sağlamak, yani türü devam ettirmek buradaki amaç. Bu şekilde mitoz bölünmenin özelliklerini gördük. Şimdi mitoz bölünmenin evrelerine bakalım. Bundan sonra da bir animasyon üzerinden bu olayları göreceğiz. Mitoz dediğimiz hazırlık evresi, çekirdek bölünmesi ve sitoplazma bölünmesi olmak üzere 3 aşamada gerçekleşiyor. Hazırlık evresinde DNA kendini eşliyor. Hücre belirli bir büyüklüğe ulaşıyor. DNA miktarı iki katına çıkıyor. Yani DNA kendine eşliyor ve sentrozomlar da kendini eşleyerek bölünmeye başlıyorlar.
Daha sonra çekirdek bölünmesi gerçekleşiyor. Kromozom oluşuyor artık bu aşamada. Kromozomlar oluştuktan sonra birbirlerini takip eden evreler meydana gelir. Bunu birazdan çok daha detaylı ve infografik bir şekilde göreceğiz. En sonunda bölünmeler tamamlandıktan sonra sitoplazma bölünmesi meydana geliyor ve hücre ortasından boğumlanarak bir sitoplazma bölünmesi geçirerek en sonunda iki yeni hücreyi oluşturmuş oluyor. Şimdi mitoz bölünmeyi bir animasyon üzerinden burada beraber görmeye çalışacağız. Başlatalım hemen. Bakın burada bir hücreyi görmekteyiz. Bu bir hayvan hücresi modeli. Hücrenin içerisinde çekirdek var. Çekirdeğin içerisinde bakın buradaki görmüş olduğunuz ipliksi yapıların her biri kromozomlar esasında. Ve bu kromozomlar hücre bölünmeye başlamadan önce DNA kendini eşliyor. Ve bu kromozomlar, kromatin iplikleri daha doğrusu, bunlar kromozomları meydana getiriyor. X şekilli yapılar kromozomlar olmakta, daha önceki derslerde görmüştük. Daha sonra buradaki görmüş olduğumuz ipliksi yapılar hücrenin kutuplarına çekiliyorlar ve kromozomlar hücrenin ekvatorunda, yani tam ortasında diziliyorlar. İpliksi yapılar tarafından tutulduktan sonra kutuplara doğru çekildiler. Bu şekilde parçalanıp kutuplara doğru çekildiler. Daha sonra çekildikten sonra artık hücre boğumlanmaya başlıyor ve burada iki farklı çekirdeğin oluştuğunu görmekteyiz. En sonunda boğumlanma tamamlanıyor, sitoplazma boğumlanıyor ve iki yeni hücrenin oluştuğunu burada görmüş oluyoruz. Böyle bir şekilde ilerliyor. Bunu bir kez daha görelim çünkü önemli bir kısım bizim için. Bir kez daha bakalım. Yine bakın bir hücreyi görmekteyim. Bir hayvan hücresi. İçerisinde çekirdeğini görüyorum. Hücre bölünmeye başlamadan önce DNA kendini hazırlık aşamasında eşliyor. Bunu unutmayın. Hazırlık aşamasında bakın şu aşamada şu anda hem kromatin iplikleri burada kromozomları oluşturuyor. Kardeş kromatitler kromozomları oluşturuyor. Hem de DNA kendini eşliyor. Eşledikten sonra artık çekirdek ortadan kalkıyor. Bu görmüş olduğunuz kromozomlar çekirdek ortadan kalktıktan sonra hücrenin ortasında, yani ekvatorunda diziliyorlar. Daha sonra iplikler tarafından tutulup kutuplarına doğru, yani üst tarafa ve alt tarafa doğru çekiliyorlar. Çekildikten sonra da burada görmüş olduğumuz yapılar aslında artık neredeyse bitti. Hücre boğumlanmaya başlıyor. İki farklı çekirdek hücrenin içerisinde oluştu ve en sonunda bir sitoplazma boğumlanmasıyla iki yeni birbirinin aynısı hücrenin oluştuğunu görüyorum. İşte görmüş olduğunuz gibi burada bir mitoz bölünmenin örneğini burada beraber yapmış olduk. Güzel bir animasyondu. Bunu eğer anladıysak devam edebiliriz. Mitoz bölünmenin evrelerine baktığımızda Şunu görüyoruz. Şimdi o animasyonu aslında burada tekrarlayacağım. Fazla bir detaya girmeyeceğiz. Hücrenin bölünmeye hazırlık aşaması bu görmüş olduğunuz birinci kısım. DNA ve organeller kendine eşliyorlar. Yani kendilerinin kopyalarını yapıyorlar ki iki yeni hücre oluştuğu zaman hem burada olsun organeller hem de burada. Yani iki tarafa da dağılabilsinler. Bunun için DNA bu hazırlık aşamasında kendini eşliyor. Organeller kendini eşliyor. Enerji kullanımı da bu birinci aşamada artıyor. Daha sonra kromozomlar, buradaki X yapılı kromozomlar oluşuyor ve DNA ile birbirinin aynısı olan kardeş kromatit denilen yapılar burada oluşuyor. İ iplikleri bakın burada görmüş olduğunuz gibi oluştu ve kromozomlar hücrenin ortasına doğru dizildi. İ iplikleri tarafından tutuldular ve dördüncü aşamada görüyoruz bu İ iplikleri tarafından tutulup kutuplara doğru çekilmeye başlandı ve boğumlanmanın da burada başladığını görüyorum. En sonunda burada bir sitoplazma boğumlanması dediğimiz kısım burada oluşuyor. Sitoplazma boğumlanmasından sonra da birbirinin aynısı iki yeni hücre oluşuyor. Şimdi bu konuyla alakalı birkaç örnek soru yapalım. Çok güzel sorular esasında, bunları göreceğiz. Mitoz bölünmenin aşamalarının gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle biz bir mitoz bölünmeye başlamadan önce gelebilecek bir soru tarzı bu arada. Bir mitoz bölünmeye başlamadan önce hazırlık aşaması dediğimiz bir aşamadan geçiyorduk. Bu kısımda DNA kendini eşliyordu ki iki tarafta da bulunabilsin. DNA aslında burada iki katına çıkıyor. DNA kendini eşledikten sonra birinci aşamada DNA kendini eşleyecek. Bundan hemen sonra kromozomlar artık hücrenin ekvatorunda dizilmeye başlıyorlar. Hücrenin ortasına doğru dizildiler. Zaten DNA kendini eşlediği sırada bir yandan kromatin iplikleri de kromozomları oluşturuyor. Kardeş kromatitler de kromozomları oluşturuyorlar. Ve en sonunda bu kromozomlar oluştuktan sonra hücrenin ortasında yani ekvatorunda diziliyorlar. Daha sonra bunlar İ iplikleri tarafından tutulup kardeş kromatitler kutuplara doğru çekiliyorlar. Çekildikten sonra artık her iki tarafta da kromozomların oluştuğunu görüyorduk. Bundan sonra çekirdek zarları oluşuyordu. İki tane çekirdek zarı oluşuyordu hatırlıyorsanız, animasyondan gelsin aklımıza. Ve en sonunda bir sitoplazma boğumlanması, bir sitoplazma bölünmesi oluyordu. İyice ortadan bölünüyordu ve iki yeni hücre oluşuyordu. Bu şekilde bir aşama söz konusu. Yani önce DNA kendini eşler, sonra kromozomlar hücrenin ortasında dizilirler. Daha sonra bunlar birbirlerinden ayrılıp kutuplara doğru, yani hücrenin üst tarafına ve alt tarafına doğru kardeş kromatitler çekilirler. Sonra iki tane çekirdek zarı oluşur. Her hücre için çekirdek zarları oluştuktan sonra da en sonunda bir sitoplazma bölünmesi gerçekleşir ve hücre bölünür. Burada 2, 1, 3, 5, 4 şeklinde gidiyoruz. Cevabımız D seçeneği olacaktır.
Şimdi aşağıdaki evrelerden hangisi mitozun hazırlık aşamasına aittir? Bununla alakalı bir soru yapacağız. Mitozun hazırlık aşamasını istiyorum. Bursluluk sınavında çıkmış bir soru bu. Mitozun hazırlık aşaması dediğimiz kısım. Bakın buradaki B şıkkını incelediğimizde çoktan kromozomlar oluşmuş ve hücrenin ortasına dizilmişler ve artık kutuplara doğru çekiliyorlar. Yani çoktan hazırlık aşaması gitmiş. Artık hücre bölünmeye başlamış ve neredeyse bölünme bitecek. Ortalarına kadar gelmişiz. Bu hazırlık aşamasına ait değil. Hazırlık aşaması dediğimiz başlangıç kısmıydı. DNA kendini eşliyordu, organeller kendini eşliyordu ve bu şekilde bir görseli burada yakalamamız gerekiyor. C'ye baktığımızda C de hazırlık aşamasına ait olamaz. Çoktan kromozomlar hücrenin ortasında dizilmişler. Çoktan kromozomlar hücrenin ortasında dizildi ise bunu da alamam. Bu da uygun olmaz. Bizim artık bölünmeye başladığı için daha geriden bir şey yakalamamız gerekiyor. Daha öncelerini bulmamız gerekiyor. D'ye baktığımızda D'de artık neredeyse bitmiş buradaki bölünme. Çoktan kromozomlar burada kardeş kromatitler alıp kutuplara dağılmışlar ve hücre artık boğumlanmaya başlamış. Yani neredeyse artık buradaki hücre bölünmesinin bittiğini görüyorum. Dolayısıyla bu da hazırlık aşamasına, başlangıç aşamasına ait olamaz. Burada A seçeneğine baktığımızda bakın burada bir şey oluşmamış esasında. Yani ne kromozomlar tam olarak oluşmuş, ne iğ iplikleri dağılmışlar. Henüz çekirdek de tam parçalanmamış. Belli ki burada DNA kendini eşliyor. DNA'nın kendini eşlediği bir hazırlık aşaması burada olmalı. Daha başlangıca benzer bir model olduğu için bu mitozun hazırlık aşamasına aittir. Cevap A seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi mitozla gerçekleştirilemez? Yine çıkmış bir soru. Zigotun gelişmesiyle bir canlının meydana gelmesi. İnsanda bir yaranın onarılması, bir fidanın büyümesi, insanda yumurta ve sperm hücrelerinin oluşumu. Zaten dersin başında dikkatli dinlediyseniz çoktan görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Mitozla gerçekleştirilemeyecek bir şey arıyoruz. Zigotun gelişmesiyle bir canlının meydana gelmesi o canlının büyümesiyle alakalı bir durum. Dolayısıyla biz zaten büyüme ve onarımda mitoz bölünmeyi görmüştük. Bu olabilecek bir şey. İnsanda bir yaranın onarılması. Evet, insanda bir doku hücresinin, bir yaranın onarılması mitoz bölünmeyle gerçekleştiriliyordu. Bunlar vücut hücresinde oluşan olaylardı. Bir fidanın büyümesine baktığımızda bunu örnek üzerinden de verdik zaten. Bir fidanın büyümesi mitozla yapılabilecek bir şeydi. İşte fidanın büyümesi, bebeğin boyunun uzaması, çocuğun boyunun gelişimi, bunlar hep vücut hücrelerinde görüldüğü için mitozla gerçekleştiriliyordu. İnsanda yumurta ve sperm hücrelerinin oluşumu. Yumurta ve sperm hücreleri üreme hücreleridir.
Ve üreme hücreleri mitozla oluşturulmaz. Üreme hücreleri yani bu yumurta ve sperm hücreleri mayoz bölünme dediğimiz bir sonraki kısımda göreceğimiz bir kısımdı. Zaten bunu eğitimin başında da birkaç kez söylemiştim. Mitoz bölünme insanda üremeyi sağlamıyor. Üremeye herhangi bir katkısı bulunmuyor. Dolayısıyla insanda yumurta ve sperm hücrelerinin üretimini sağlayan mitoz değildir. Mitoz bunu gerçekleştiremez. Cevap burada D seçeneğidir. Yumurta ve sperm bu üreme hücrelerini oluşturan şey mitoz değil mayozdur. Dolayısıyla bunu yapamayacağı için cevabın D olduğunu söyleyebiliriz. 2N eşittir 46 kromozomlu bir hücre ardı ardına 4 mitoz bölünme geçirse oluşan hücre sayısı nedir? Çıkabilecek soru tarzlarından biri. Sorularda, soru bankalarında karşılaşabileceğiniz için burada örneğini burada koymak istedim. 2 üzeri n formülü üzerinden hesaplıyoruz bunları. Yani 2 üzeri burada 4 mitoz geçireceği için n gördüğüm yere 4'ü yazıyorum. 4 defa mitoz bölünme geçirdiği için n gördüğüm yere 4 yazıyorum ve 2 üssü 4 oluyor. 2 üssü 4 demek 4 tane 2'yi çarp demek. 4 tane 2'yi çarpıyorum. Ne gelecektir? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16 gelecektir. D seçeneğidir.